Kendinizi boğuyorsunuz. Nasıl? Kişi zannındayken işte el alem ne der, eşim ne der, babam ne der, annem ne der, o öyle yapar, kızım böyle olur, oğlum şöyle olur. Soktun mu hapsin içine? Kendine sınır çizdin mi? O sınırların içerisinde çıkamıyorsun. Halbuki sen sınırsız olandın, sonsuz olandın. Ama bir bilgi var. Bedendeyken sınırlısın, sonlusun. Sen o olamazsın. E o zaman hiç olamazsın. Hiçbir zaman o zaman bir deneyim olmayacak. O zaman sen hep maddede kalacaksın. Eyvah. Çünkü manayla maddeyi bir etmeyi bilmiyor. Orada kalmış. Yani onuncu kattan on ikinci kata bakıyor. on ikinci kata yorum yapmaya çalışıyor. Sen oraya daha gelmedin ki. Sen daha o kıyafeti giymedin ki. Sen gel bu kıyafeti bir giy de ondan sonra bir konuş. Sen daha oralara gelmemişsin. Bilmiyorsun ama bildiğini iddia ediyorsun. Çünkü çok güzel eğitimler almışsın. Kitaplar okumuşsun, eğitimler almışsın, onu yapmışsın, bunu yapmışsın. Biliyorum diyorsun. Ama yaşam var mı? Arada sırada yaşayıp bir tadına bakıyor, hep öyle zannediyor. Yine bir zan.